Al dedik, direği al.
Bu iki arkadaşımız için yükte ağır, pahada hafif bir şey.
Demir, demir.
Kardeşim. Yükte ağır, pahada ucuz.
Para kasası.
Efendim?
Para kasası.
Para kasası.
Para kasası.
Para kasası. Tamam. Bu iki arkadaşımız için farkındalık yaratan bir şey.
İmaj.
Karizma. Bu iki arkadaşımız için bir coğrafi bölge.
Mezopotamya.
Malezya. Malezya.
Papua Yeni Gine.
Kuzey Kutbu.
Burkina Faso.
Kuzey Kutbu.
Cape Town.
Anlamadım.
Kuzey Kutbu.
Cape Town.
Cape Town. Çok güzel yer.
Cape Town. Coğrafi bölge.
Kutup.
Muson.
Saksonya.
Coğrafi bölge. Bu iki arkadaşımız için kafa kurcalayıcı bir şey.
Bulmaca.
Tarak. Loto.
Sudoku.
Bermuda şeytan üçgeni.
Sudoku.
Son performans hep birlikte sayıyoruz lütfen. 5, 4, 3, 2, 1.
Yavrum evladım, ben bu para kasasına dişimi koydum, açamıyorum.
Kızıma da dünürcük geldi. Kızıma da dünürcük geldi.
Anne lütfen. Geliyorum lütfen.
Gelme yavrum, adam çok karizmatik. Bak bebişimin arasına koydum fotoğrafını. Bak bakalım.
Anne istemiyorum.
Matmazel O'Hara yakında Bermuda şeytan üçgeni diye tabir edilen üçgenin üstteki açısını. Umarım isteğiniz olmuştur.
Ne oldu? Şişmiş kalmışsın.
Beşik buraya koyuyorum olmuyor lan.
Çok güzel bir fikir. Duvar sudokusu.
Filmlerde görüyordum hep böyle kurcalandığı zaman açılıyordu. Olmadı.
Bir de ben vereyim. Teyze.
Teyze mi? 40 yıllık ananı.
Sana topal derler, sakın öyle durma.
Anne lütfen istediğim gibi duracağım, inat ettim, evlenmeyeceğim.
Kızım sana dünür gelmiş.
Hani ya da nerede kalmışlar? Yoldan geriye dönmüşler. Ne kusurunu bulmuşlar.
Anne manyama manyama manyama. Anneciğim lütfen evlenmek istemiyorum.
Sen mi? Gerizekalı gibi davranma ya. Baban öldükten sonra.
Matmazel, işte Bermuda şeytan üçgeni.
Ay ben daha büyük düşünüyordum ama.
İkiz kenar olduğu için hemen böyle küçük yapıyor.
Hiç açılabilir.
360'a tekabül ediyor. Ama ikisinin toplamı iç ve dış. İçe baktım 180. İyi bilirim bunun toplamı.
Bence var ya çengel bulmaca buna 5 çeker oğlum. Oğlum manyaklık lan bu. Ruh hastalığı oğlum bu.
Ben bir iki rekat sudoku kurayım bir geleyim.
Tanış. Aysel. Merhabalar. Heh, şimdi o bize yardım edecek tabii. Açılmıyormuş.
Aa, anne bu kim ya?
Dur dur açar şimdi bak dur.
Oh.
Uğraşıyor uğraşıyor. Hadi.
Ay artık ben açacağım, açılmıyor.
Bir tane adamın resmini asmışsın, alışmaya başladın herhalde.
Hayır anne ona bıyık çizeceğim, Michael Jackson'a benzeteceğim.
Kız okey! Manyak! Gavur ruh sokma evime.
Var ya anne, aa, lütfen hasta değil. Au!
Sen beni anlamıyorsun herhalde.
Ay.
Evet. Şeytan üçgenimizin
Sinir topu. Devam et sen. Ha.
açılışını yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Vatanı millet hayırlı olsun. Buyurun efendim.
Niye ben lan?
Siz kaşındınız o yüzden. Ne oluyor be?
Heyecanlandım.
Ha, bende de var aynı.
Ya Cengiz, hadi çöz artık şu boku ya.
Gitti gitti yolculadım kızı.
Anne telefonunu alsaydın keşke onun ya.
Güzel kızdır değil mi?
Çok güzel.
Ay vallahi dur.
Vallahi acayip kasa vardı böyle.
Evet, kabul ediyorum.